Ömer Bey. Kaç tanesi keçi, kaç tanesi kedi?
Yağmur da yağıyordu abi.
Evet, evet.
Zaten orada kopuktu. Hep ceyran olmuştu, burada da dolmuştu su. Hepsi hayvan böyle geldi mi çarptı.
yirmi beş tanesi aynı anda mı düştü?
Ha, hepsi burada.
Tele değen hepsi gitti yani. Bak hayvanlar içeri girsin. İçeri giremezse burada su var ya. Hep tellerin etrafında şey ettiler.
Gebedir hayvanlar.
Hepsi gebe.
Evet, evet. Kaç hayvan var?
Akşamdı saat altı buçuktan koyunlarımız gelirken dağda. Böyle gelirken kapıyı açtım, hepsi düştü. Kapıyı açarken suyun içinde hep düştüler. Ceyran çarptı. Direğin başında kablo kopmuştu. Direğe yapışmıştı, ceyran olmuştu. Tellere vermiş. Suyun içinde hep öyle oldu. Valla kapıyı açarken baktım hep düştü. Valla dedim ceyrandır bu.
Bir bağırma sesi, kadınların bağırma sesiyle bizim gelin gelip beni çağırdı. Abi dışarıda dedi kavga mı oluyor, şey oluyor dedi. Ben dışarı çıktığımda koyunlar yukarıdan geliyordu. Bu direğin hemen alt tarafına otlamadan geliyordu. Gelen koyunlar zaten sallanıyordu. Elektrik şimdi şey olmuştu ya tellere de. iki metre kadar zaten her tarafta da elektrik vardı. İzzet dayı da kapıyı tutmuştu hayvanlar içeri girsin diye. İçeri giren hayvan bu kapının hemen girişinde su birikintisi vardı. Bütün hayvanlar telin etrafına işte kuru yerlere gittiğinde yani tele değen bütün hayvanlar telef oldu. on beş tane koyun, on tane de keçi var. TEDAŞ'ı aradım, elektrik kestiler. Ondan sonra hayvanlar zaten telef oldu. Ondan sonra İzzettin dayıyı çarptı, oğlunu çarptı. Dünden beri hastanedeydi. Bu sabah Allah'a şükür durumu iyidir.
Korkut ilçe merkez çiftçilerimizden İzzettin Turan'a ait yirmi beş hayvan e, elektrik çarpması sonucu telef oldu. Ve gelip e, incelemelerde bulunduk. Çiftçimize çok geçmiş olsun. E, gerekli incelemeleri yapıp inşallah çiftçimize gerekli yardımları e, yapacağız.